Arkadaşlar yeni bir sneak peek yayınlanmış. Ee, aslında sabah yayınlandı ama e, anca müsait olabildim. Anca video çekebiliyorum. Bir bakalım yeni sneak peek hangi karakter hakkında gelmiş. Daha sonrasında oyuna girip biraz oyunda konuşup e, yavaştan videoyu bitiririz. Şöyle başlatalım. Evet arkadaşlar, yeni karakter Valkyrie tahmin ettiğimiz üzere. Biraz oyuna girip de oy, e, e, biraz oyuna girip oyunda da konuşalım arkadaşlar. Dilimin sürçmesine kusuruna bakmayın. E, bir tekrar başlatacağım. Arkadaşlar şimdi Valkyrie kostüm geleceğini biliyoruz ama e, kategori dört falan geleceğine hiç ihtimal vermiyorum açıkçası. E, sadece kostüm olacak diye tahmin ediyorum ve bence arkadaşlar bu bile yeterli. Çünkü bu karakter şu anda oyundaki en iyi destek karakterlerinden biri ve kostüm alırsa eğer çok daha iyi bir noktaya gelebilir. Ben e, açıkçası iyi bir destek vermesini bekliyorum. Çünkü e, pasifine baktığımız zaman tüm takım arkadaşlarına hedefin kaçınma oranı yüzde otuz kadarını yoksa eğer süper kötü tarafa verilen temel hasarı yüzde elli kadar artırır ve alınan hasarı da yüzde yirmi beş azaltır. Yani arkadaşlar şu süper kötü tarafa verilen temel hasarın bir yüzde altmış ya da yüzde altmış beş falan olduğunu düşünün. Ya da işte kaçınma oranının, e, kaçınma oranı yok sayın arttığını düşünün. Mesela bunlar e, bayağı bir etki edecek açıkçası. E, ben açıkçası arkadaşlar bu kostümün e, P V ya da P V P odaklı falan gelmesini istemiyorum. Ben bu kostümün tamamen destek amaçlı gelmesini istiyorum. Çünkü bu karakteri biz daha çok destek amaçlı kullanıyoruz arkadaşlar. Hani bende de zaten sezgi falan takılı, iyice desteğini artırabilmek için sezgi takmıştım bu karaktere. Yani arkadaşlar e, açıkçası benim beklediğim şey ya bu karaktere bir liderlik özelliği falan eklemeleri. Liderlik özelliği dediğim yani iyi bir e, liderlik eklemeleri. Çünkü şu anda tüm takım arkadaşlar kaçınma oranında yüzde on birlik bir artış sağlıyor. Pek iyi değil. Ya buraya çok iyi bir şey eklesinler ya da getirip arkadaşlar pasife falan güzel bir şey eklesinler ya da ya da kostüm pasifine de bir şeyler ekleyebilirler. Ee, şu anda kostüm etkisinde kendisine sadece belli özellikler veriyor ama bunu tüm takım arkadaşlarına yapıp ayrıyetten de birkaç özellik eklerlerse kostüm etkisinde bu da çok güzel olur. Yani e, demek istediğim benim bu karakter için asıl beklediğim şey desteğinin artması, iyi bir destek gelmesi. Ee, onun dışında çok hani P V ya da P V P'de falan e, çok kullanışlı olmasını beklemiyorum açıkçası. Arkadaşlar bu karakter için video gelir mi emin değilim ama şöyle e, bu karakterin eğer kostümü P V P ya da P V E'de falan etkili olursa, hani biraz bakacağım tabii, e, video çekmeden önce biraz bakarım. Eğer buralarda etkili falan olursa ben bu karakter için bir e, video çekerim ama kostüm sadece destek yönünden gelirse, bu karakterin sadece desteği falan artarsa ya da liderliği falan gelişirse, iyi bir şeyler olursa o zaman çekmeye gerek yok. Hani sadece kostümden bahsederim, işte derim ki şu gelmiş, şu gelmiş, bu kadar. Çünkü biz bu e, karakteri kullanmayacağız eğer destek odaklı gelirse. Ee, sadece takımda destek olarak kullanacağız. O yüzden de video çekmeye falan çok gerek kalmayacak. Ama Ama dediğim gibi arkadaşlar eğer e, etkili bir kostüm gelirse o iki moddan herhangi birinde, belki iki mod, moda birden etkili gelir. E, modda kullanıl-, kullanılabilmek üzere gelir. Onu da göreceğiz. E, o zaman da zaten bu karakter için video gelir. Ama e, arkadaşlar dediğim gibi umarım bu karakter, e, karakterin kostümü destek yönünden gelir. Çünkü e, daha sağlam desteklere ihtiyacımız var oyunda gerçekten. Mesela arkadaşlar Dormammu kesiyoruz. Örneğin Dormammu'da çok güçlü desteklere ihtiyacımız var ki iyi bir şekilde kesebilelim. Çünkü Dormammu şu anda oyun oyundaki en zor mod. Ee, ve kategori dört malzemesini alabileceğiniz tek modlardan da bir. Biri, biri o, biri baş düşman. Ee, ama işte Fatih'in ruhunu ve kitabı sadece Dormammu'dan alabiliyorsunuz örneğin. Yani bu yüzden e, bu yüzden bence desteği falan gelişirse çok daha iyi olur. Oyunda çok daha etkili bir destek olarak kullanabiliriz. E, bunun dışında bildiğimiz iki karakter var arkadaşlar. Biri Thor, biri Jane Foster. E, Thor kategori dört alacak. E, ondan bahsetmiştim. E, Jane Foster da kategori üç alacak. E, onlar ne kadar iyi olur emin değilim. E, ama onları da göreceğiz arkadaşlar. E, Jane Foster için dediğim gibi video gelmeyebilir. Çünkü ne yani kristalin falan yetmeyecek. Zaten e, kitabım da yok arkadaşlar. E, bahsetmiştim, bahsetmiştim bundan daha önce. Hala iki tane kitabım var. Birikmediği için onu kategori üçe atamayacağım maalesef. Ama Thor için bir video gelecek arkadaşlar. Thor'umun gelişimi aslında gayet iyi. Hani kostümü falan. Kostüm gerçi yeni kostüm alacak ama özel ekipmanı falan takılı. Ne bileyim I S O'ları full, kahraman türünü full bastım. Yetenekler desen full. E, gelişimi, karakter ekipmanını taktığım urular falan gayet iyi. Odin urusu yok ama gene de güzel. Yani arkadaşlar Thor'u tam kapasiteyle e, test edebiliriz diye düşünüyorum. E, Thor'un dediğim gibi videosu gelecek. E, bunun dışında da e, Valkyrie için bir video belki gelebilir ama destek e, destek yönünde gelirse kostümü e, gelmeyecek. Ama umarım, umarım destek yönünde gelir. Umarım desteğini çok daha artırır ve e, biz çok daha rahat kesebiliriz Dormammu'yu falan. E, ben onu bayağı bir bekliyorum. Umarım öyle olur. Evet arkadaşlar, e, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Bu arada videoyu bitirmeden önce son olarak şundan da bahsedeyim. Arkadaşlar yeni bir sneak peek gelmeyecek büyük bir ihtimalle. E, yani gelirse sürpriz olur e, ama gelmeyecek diye tahmin ediyorum. E, bunun dışında farklı bir karakter falan gelir mi diye düşünüyorum ama e, arkadaşlar bir ihtimal, bir ihtimal Gorr karakteri baş düşman olarak gelebilir oyuna. Yani efsanevi baş düşman olarak falan gelebilir. Tıpkı Mephisto, Knull ya da e, Infinite Ultron gibi, onu da göreceğiz. E, ama ama arkadaşlar ben e, daha fazla sneak peek geleceğini düşünmüyorum açıkçası. E, bence üç karakterle devam edilecek. Ee, yani en azından bu güncelleme için. Belki part bir güncellemesi gelir. Belki bunun part ikisi de gelir. Ama şu anlık böyle. Ee, yani şeye biraz üzüldüm açıkçası. Zeus'un falan gelmemesine üzüldüm. Özellikle Zeus'un oyuna gelmesini isterdim. Neyse, yapacak bir şey yok. Belki gelecekte gelir. Onu da göreceğiz. Ee, evet arkadaşlar, ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.